Irak ordusunun Felluce kentini terör örgütü DAEŞ'ten kurtarma operasyonu sürüyor. Güvenlik güçleri DAEŞ'in hedeflerine bomba yağdırıyor. Yaklaşık bir hafta önce başlayan operasyonun ardından Felluce'de yaşayan yüzlerce aile kenti terk ediyor. Ancak binlerce sivilin hala bölgede olduğu tahmin ediliyor. Son 3 gündür DAEŞ'ten saklanıyoruz. Nerede saklandığımızı bilmiyorlardı. Yerimizi bilselerdi ölmüş olurduk. Enbar vilayetine bağlı Felluce, başkent Bağdat'ın yaklaşık 65 kilometre batısında. Kent 2014 yılından bu yana DAEŞ'in kontrolünde bulunuyor. Bu arada operasyona destek veren çoğunluğu Şii milislerden oluşan Haşdi Şabi, Felluce yakınlarında DAEŞ militanlarının kazdığı tünelleri tespit etti.